Yukarıdaki tabloda numaralarla gösterilen tarihlere ait özelliklerden hangisi yanlış verilmiştir? Arkadaşlar, bu soruyu çözerken aklımızda tutmamız gereken en önemli kural, yarım kürelerde mevsimlerin birbirinin zıttı olduğudur. Yani bizde kış başlarken güney yarımkürede yaz başlar. Bu bilgiyle tabloyu kontrol edelim. 21 Mart güneşin ekvatora dik geldiği ve gece gündüz eşitliğinin yaşandığı ekinoks tarihidir. Yani 1 ve 5 numaralı bilgiler doğru. 21 Haziran'da güneş yengeç dönencesine dik gelir. Bu da doğru. 23 Eylül'de biz kuzey yarımkürede sonbahara girerken güney yarımkürede bunun tam zıttı olan ilkbahar başlar. Bu bilgi de doğru. Şimdi 4 numaralı maddeye odaklanalım. 21 Aralık'ta güney yarımkürede kış başlar diyor. 21 Aralık, biz kuzey yarımküredekiler için kışın başlangıcıdır. Yarımkürelerde mevsimler zıt olduğuna göre o tarihte güney yarımkürede kış değil, tam tersi olan yaz mevsimi başlamalıdır. İşte hatayı burada yakaladık. Tablodaki yanlış bilgi 4 numarada verilmiş. Bu yüzden doğru cevabımız D seçeneği oluyor. Eğer bu ekinoks ve solstis tarihlerini bir daha hiç karıştırmamak isterseniz, Data Yayınları'nın AGS Coğrafya Konu Anlatımı kitabındaki 8. sayfadaki şemayı mutlaka inceleyin derim.